yedi on dört Ocak Beyaz Baston ve Görme Engelliler Haftası münasebetiyle AK Parti Kütahya Milletvekili Ceyda Çetinerenler, AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun ve AK Parti Kütahya Merkez İlçe Başkanı Fatih Oruç, Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi'ni ziyaret etti. Ziyaretlerinden ötürü Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şube Başkanı İsmail Barış, AK Parti heyetine teşekkür ederek memnuniyetini dile getirirken, engelli vatandaşların iki bin yirmi iki ve iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı yasalardan kaynaklı mağduriyetlerini dile getirdi. Bu görüşmelerden kendisinin de memnun olduğunu ifade eden AK Parti Kütahya Milletvekili Ceyda Çetinerenler, engellilerin sadece bugünlerde değil, her zaman yanında olduklarını söyledi. AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun, AK Parti Kütahya İl Teşkilatı olarak Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi'ne yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ederek her zaman yanlarında olduklarını ifade etti. Son olarak söz alan Dernek Başkanı İsmail Barış, bugüne kadar bizler için özel ve önemli olan gün ve haftalarda sürekli bizi ziyaret ederek yanımızda olan desteklerini üzerimizden eksik etmeyen AK Parti Kütahya İl Teşkilatı'na teşekkür ediyorum dedi.